Evet, hepinize merhabalar. Spiker Burada kanalına hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki temsilcimiz Galatasaray, İngiltere'nin efsanesi Liverpool ile maçı var. Temsilcimiz Galatasaray bugün Liverpool'a <clears throat> konuk olacak. Hadi o zaman başlayalım. Bugün temsilcimiz Galatasaray'ın muhtemel ilk 11'i şöyle: Uğurcan Çakır, Singo, Sanchez, Abdülkerim, İsmail Jakobs, Torreira, Lemina, Leroy Sané, İlkay Gündoğan, Barış Alper ve Osimhen. Şimdi ise Liverpool'un 21 kişilik efsane dev kadrosuna geçelim. <clears throat> Alisson, Gomez, Endo, Van Dijk, Konate, Kerkez, Wirtz, Szoboszlai, Isak, Mac Allister, Salah, Bradley, Janis, Gakpo, Ekitike, Mamardashvili, Robertson, Woodman, Frimpong, Gravenberch. İlk 11'ler böyle. Şimdi ise maç tahminlerinizi kaç kaç olacak olanlarını buraya siz yorumlarda belirtiniz. Benim ise tahminim bence bugün Liverpool'a karşı Galatasaray namağlup olacak ve ben Liverpool'un 3-2 yeneceğini düşünüyorum.